İşte benden sürekli istediğiniz ama benim ısrarla çekmediğim karakterin videosu. Gumball ama exe. Gumball nokta exe. Bilmiyorum aranızda beni o zamanlardan beri takip edenler var mı ama arkadaşlar ben bundan üç yıl önce Gumball videoları çeken bir çocuktum. Evet, gerçekten çocuktum. Ben YouTube'da sizinle beraber büyüdüm arkadaşlar. Eskiden kanalımda Gumball'la alakalı videolar çekiyordum arkadaşlar. Gerçekten eski güzel zamanlardı. E, asla geri gelmeyecek, çok özlediğim zamanlar. Benden sürekli eskisi gibi Gumball videoları istiyorsunuz arkadaşlar. Gece üçte Gumball'un kayıp bölümünü izleyeceğiz. Ve bakalım Gumball Exe'yi çağırmayı başarabilecek miyiz? Cidden içimde bir korku var arkadaşlar. Gumball'un kayıp korkunç bölümünü izlediğimizde ne olacak cidden ben de çok merak ediyorum. Bakın saati de görüyorsunuz. Saati göstermiyorum diye gece üç olduğuna inanmıyormuşsunuz. Sizden bu videoyu Gumball'un şerefine on bin like bekliyorum. O S F C ailesi Gumball Team mutlaka her izleyen video alt taraftan like atmayı unutmasın. Like'larınızı bekliyorum Gumball'un şerefine arkadaşlar. Rekor like yorum bekliyorum sizden. Kanalıma gözden mutlaka abone olun. Bildirimleri açın, ailemizi iyice büyütelim. Mutlaka abone oluyorsunuz ve ailemize katılıyorsunuz. O bildirim işaretini mutlaka açıyorsunuz ki ben video attığımda size bildirim gelsin. Bu arada beni hiçbiriniz Instagram'dan takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen beni Instagram hesabımdan da takip edin. Orada da güzel şeyler paylaşıyorum. Gündelik hayatımı paylaşıyorum. Şurada kullanıcı adım olacak, mutlaka takip edin. Her neyse şimdi televizyona geçelim ve Gumball'un bu korkunç bölümünü izleyelim. Evet, kamerayı ayarladım arkadaşlar ve burada da kumanda var. Şimdi kumandayla videoyu başlatacağız ve bakalım nasıl bir videoymuş hep birlikte göreceğiz. Zaten bu videoyu daha önce milyon kere izledik arkadaşlar. Dediğim gibi eskiden Gumball kanalıydım ama yine de bakalım gecenin üçünde izlediğimizde ne olacak, hep birlikte şahit olacağız arkadaşlar. Şimdi bölümü başlatıyorum. Başlattım. Evet, glitchlenerek bir sahne başladı ve evet, Gumball'un Grieving bölümü diyor arkadaşlar. Yani kederlenme. Birinci sezon yirmi üçüncü bölüm diyor. Bu bölümün gece on ikide Cartoon Network'te yayınlandığı iddia ediliyordu arkadaşlar. Ama tabii ki böyle bir şey var mıdır? Biraz sesini açıyorum. Açtım. Hatta biraz daha açayım. Gumball'un başlangıcı ama ekran böyle bozuk bir şekilde başlıyor arkadaşlar. Evet. Ne oluyor lan? The Grieving yazdı. Aa, Gumball. Ama çok bulanık. Garip garip sesler geliyor lan, bir dakika. Arkadaşlar Gumball okul mu lan bura? Okul gibi duruyor, bilmiyorum. Gumball okulda galiba arkadaşlar ve köşede öyle duruyor. Ekranda bulanık. Ne olacak acaba, cidden merak ediyorum. Bu arada bu videoya çok güzel like yorum gelirse Gumball X hakkında daha fazla video gelecek arkadaşlar. Gumball X'in oyununu oynarız gece üçte. Gumball X'i görüntülü ararız falan filan. Mutlaka like yorum desteklerinizi unutmayın o yüzden.
Ve böyle duruyor. İlerletsem mi acaba, ne yapsam, böyle duruyor. Ve her an bir şey çıkacakmış gibi duruyor gerçekten. Böyle bir şey olursa altımıza sıçarız yani. Lan ağlama sesleri geliyor. Bak duyuyor musunuz? Gumball mu ağlıyor? Kim ağlıyor? Abi bu bölüm gerçekten çok garip, ilginç bir creepypasta bölümü arkadaşlar. Yani bu bölüm zaten çok eski bir bölüm. Eskilerde de bunun incelemesini yapmıştım arkadaşlar. Yani çok ilginç bir video arkadaşlar. Gerçekten deep web videosu gibi. Bak hala ağlama sesleri geliyor. Aa! Ekrana mor bir şey oldu. Ne oluyor? Lan! Lan Gumball'ın babası çıktı bu sefer de. Lan bu da ağlıyor. Çok korkunç sesler geliyor lan. Abi Gumball'ın babası da ağlıyor ama çok korkunç bir ses bak. Bu nasıl bir video arkadaşlar? Ananı satayım. Abi ne oluyor lan? Abi gerçekten hayatımda izlediğim en garip, iğrenç böyle creepypasta videolarından biri olabilir. Abi niye ağlıyor bunlar? Gerçi bölümün adı da kederlenme lan. Gumball'ın annesi geldi ama gözleri gözleri kapalı, ona da bir şey olmuş. Şu an Gumball çizgi filmdeki herkese bir şey olmuş arkadaşlar bak. En sevdiğim çizgi film Gumball ama şu an ne halde görüyorsunuz arkadaşlar. Abi tüylerim diken diken oldu. Oh! Anais miydi o, Gumball muydu? Biri çıktı ekrana ve şu an... Ah! Ne oluyor lan? Tekrar Gumball'ın annesiyle babası çıktı ama gözlerini falan görüyorsunuz simsiyah, çok korkunç. Aa, okulun müdürü. Lan ne oluyor? Abi bu nasıl görüntü? Ormana geldik, Anais ölmüş yerde, Darwin de ölmüş. Kim öldürmüş lan bunları? Abi şuna bak, parçalanmış ay. Abi çok kötü. Ne hale getirmişler bölümü, görüyor musunuz? Bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumları bekliyorum arkadaşlar. <gasps> Ananı satayım. Gumball'a ne olmuş? Abi onu sansürleyebilirim. Gumball'a çok kötü bir şey olmuş. Ve bölüm galiba bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Daha bir şey oluyor mu? Herhalde buradan sonra...
Ne oluyor lan? Salondan bir şey geçti. Bir dakika bir dakika alıyorum. Kamerayı alıyorum, bakıyorum. <gasps> Ananı satayım. Televizyon kapandı. Yemin ederim kendi kendine kapandı televizyon. Abi bak tam kamerayı aldım. Bak oradan bir şeyin geçtiğini gördüm dedim size. Tam kamerayı aldım, televizyon kapandı lan. Bak kumanda burada. Koyduğum yerde televizyon kapandı. Neyse tamam. Tamam şimdi salona bakacağım arkadaşlar. Salona bakacağım. Ha, bir şey yok. Bir şey yok gibi. Bir dakika, kapı. Kapıyı kilitledim arkadaşlar. Kapıyı kilitlemek neye yarar bilmiyorum arkadaşlar ama gene de kilitledim. Bu taraflarda bir şey var mıdır? Oralarda bir bakıyorum arkadaşlar. Bir şey yok gibi. Şöyle ışığı da açacağım. Bir şey yok gibi arkadaşlar, tamam. Bir şey yok gibi. Abi bakın gerçekten bir şeyin geçtiğini gördüm. Hani en garibi de tam kalkarken televizyon kendi kendine kapandı arkadaşlar. Bilmiyorum o sıra kayıtta mıydı kamera ama. Ne oluyor lan? Dışarıdan sesler geliyordu, köpek sesleri. Bir dakika. Lan bu ışığı ben mi açık bıraktım? Bir dakika, şöyle terlikleri giyeceğim. Bu ışığı ben mi açık bıraktım lan? Herhalde ben açık bıraktım. Hiç hatırlamıyorum ama. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum ama umarım ben açık bırakmışım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? <gasps> Ananı satayım. Lan Gumball ve Darwin. Abi benim olduğum odadan nasıl çıktılar? Lan o odada ben vardım. Bir dakika, kapı kapı kapı. Ananı satayım. Umarım beni görmemişlerdir. Abi Gumball ve Darwin benim olduğum odadan çıktılar. Televizyonun olduğu odadan. Ben nasıl görmedim onları? Benim arkamdalar mıydı? Sonradan mı geldiler? Onları satayım, Gumball ve Darwin şu an evimde arkadaşlar. Bir dakika. Buradan bir şey görebilir miyim? Yok. Bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar şöyle ışığı açtım. Abi gördünüz resmen Gumball ve Darwin evimdeler arkadaşlar. Orada bir şeyler konuşuyorlardı, gördünüz. Umarım bana zarar vermeye kalkışmazlar arkadaşlar. Şöyle kapıya doğru bakıyorum bir yandan. Umarım kapıyı falan zorlamazlar arkadaşlar. Şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum ve çok korkuyorum. Umarım buraya gelmez arkadaşlar. Bakın Gumball ve Darwin bir şeyler konuşuyorlardı. Bilmiyorum beni gördüler mi, bana beni öldürmeye gelecekler mi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Gumball exe hakkında nasıl video gelsin, nasıl gece üç video gelsin, mutlaka onları bekliyorum. Şimdi güvenlik kamerasına bağlanacağım arkadaşlar ve güvenlik kamerasından bakalım hala oradalar mı arkadaşlar. Bunu da görmüş oldum. Şöyle evet açtım. Ah, Gumball. Bir dakika, Darwin nerede? Bakın görüyor musunuz? Güvenlik kamerasında şu an Gumball var. Abi öylece duruyor.
Abi az önce Darwin de oradaydı ama şu an sadece Gumball var orada ve normal bir şekilde duruyor. Bunun gözleri falan da normal. Exe karakterlerinin genelde böyle gözleri kırmızı oluyor, her yeri kanlı manlı olabiliyor arkadaşlar. Ama şu an her şey normal gibi. Bakalım bir şey yapacak mı arkadaşlar? Gumball herhangi bir şey yapacak mı? Şu an izliyoruz bakalım. Gumball mu bu yoksa Gumball Exe mi? Onu da anlamadım abi. Hiç Exe karakteri gibi de durmuyor. Aa! Lan! Ekrana fırladı ve şu an kamera bozuldu. Gördünüz mü? Gumball ekrana fırladı ve kamera bozuldu. Abi! Umarım buraya gelmez. Umarım buraya gelmez arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Açayım bakayım arkadaşlar. Açıp çıkayım mı dışarı? Açıyorum kapıyı. Ha! Gitmiş mi? Arkadaşlar bakın. Gumball tam buradaydı ve kameraya saldırdı birden. Ama şu an burada yok gibi. Gumball? Abi buralarda yok gibi. Kapı hala kilitli ama şu an zaten evimdeler arkadaşlar. Evimde ama nerede olduklarını bilmiyorum. Şöyle pencereden de bir baksam. Gittiler mi ki abi? Abi gerçekten şu an çok şaşkınlık içerisindeyim. Resmen Gumball evimdeydi arkadaşlar. Güvenlik kamerasından da gördük. Son bir oda kaldı, yatak odası arkadaşlar. Bir dakika, banyoda bir şey yok değil mi? Tam banyoda bir şey yok. Arkadaşlar son kez yatak odasına gireceğim. Yatak odasında da yoksa demek ki gitmiştir arkadaşlar evden. O zaman yatak odasına bir girelim. Gumball? Gumball? Aa, ananı satayım. Ah, ah, ah.